Hepinize merhaba arkadaşlar. Keşifçi Oyun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eskiye dönük bir oyun olan G T A Sandreas oynayacağız. Hepinize iyi seyirler. Oyunumuza başlayalım. Bu bisikletle başlayalım ilk. Bakalım. Oyunun ilk başladım bu arada. Hemen eski kayıtlarımdan devam etmiyorum. Oyunun ilk e, şeyleri. İlk başları. Öğretici yani şu an. Ben de oyunu unutmuşum yani, uzun zamandır oynamıyorum. Şöyle bir bakalım nasıl oluyor. Şu arabayı çalalım. <laughs> Grafik kalitesi nasıl? Güzel mi değil mi? Arada gidip geliyor yani de bu araba yeni sanki lan, bu ne? İlk defa gördüm bu arabayı. Birazdan şehri kaosa sokacağız. Ah be, dönemedi. Çok attı arkayı. Adamı da ezdik. Olsun. Burası hastane olması lazım unutmadıysam bakayım. Evet, burası hastane. Ambulansı kaçıralım mı? Ambulansı kaçırmayalım ya da ya. Sarmaz ambulans değil mi şimdi? Keyfimizi bozar. Şöyle biraz. Lan gerizekalı ne yapıyorsun? Vurma. Hayır. Gerizekalı düştü aşağı. Ha, ben de düştüm. Ha, takla atma, kalma araba. İşte bu. Bak. Bak şimdi. Hile, oyunun daha ikinci, üçüncü dakikasında hileye başvuruyoruz. Hocam gel buraya bakayım şimdi. Sen miydin lan bana? Artist yapan gel. Gel gel. Gel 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 gel. Uf. Daramadım onu ettim. Ya. Bana artist yapıyordu. Aklı sıra kerat. Lan patlıyoruz. Oh. Allah'tan şifre biliyorum yani. Şifre bilmesem <laughs> güme gideceğiz bu gidişle. <laughs> Oyunu boş yere mi oynadık oğlum biz bunca zaman? Şurada itfaiye vardı. O itfaiyeyle her zaman şeyleri alırdık. İtfaiye alırdım, millete su sıkardım. Şimdi polisten kaçıyoruz. Bakalım kaçabileceğiz mi yoksa polis mi tutuklayacak bizi? Alayını darmadağın edeceğiz. Polislere satarsam mı kaçsam mı şu an onu düşünüyorum ama ne yapayım? Polislere sataşırsam şimdi bir sürü polis öldürürüm. Bak salağa bak, görmedi beni. Gel daha gelin, daha gelin.
Lan bizim araba çıkmıyor lan. Lan çıkma lan. Yakalanacağız. Kaç. Ya geri zekalı sen benim koşarak arabaya yetişeceğini düşünüyor ya. Ha, motorda gözüm var. Uf. Vurma. İt. Tam bir it o. Şu motoru almam lazım. Oğlum motorcu da nasıl araba sürüyor, motor sürüyor arkadaş, ben anlamadım. Geberin lan kendi pisliğinizle. <laughs> Lan. Ah be, hile de yazamadım, öldük. <laughs> Tam hile yazıyordum. İkinci araba patlayınca duman ettiler bizi. Şurayı geçelim. Ve başlıyoruz. Kaos devam ediyor. Kaosun çocuklarıyız. <laughs> Şimdi yeter bence bu kadar sakin dolaşmamız. Şimdi mahvettik sizi. Uzun Y M W. Uzun Y M W. Bakın şimdi. Polis. Demin peşimde koşuyordunuz. Oğlum adam ezdi lan seni. Ama olsun. Bendensin. Mahvettim. <laughs> Adamı değiştim. Ama hak etti hocam. Hak etmedi mi ya sizce? Bak. Bu da hak ediyor şu an. Ama bulaşmayacağım. Bak yeter. Bir tane polis katlettim. Bak. Sinir etmeyin oğlum beni. Siz nanayı yediniz şimdi. Haberiniz olsun. Hadi. Geri zekalı. Sen kimsin lan? Burada G T A San Andreas'ın kaç senelik oyuncusu var. Yani dün başlamadık biz bu oyuna kardeş. Biraz abuk subuk araba sürüyor olabilirim. Ama şehri galyana sürüklemek. Hayır. O motorda gözüm kaldı bu arada. O nasıl bir şeydi lan öyle? Şuna bir bakalım hocam. Bizim motorumuz yok. Senin niye motorun var? <laughs> Arabanın üstünde kaldı. Bence ölmedi ama olsun. Öldürmeyelim zaten. Bacağına sıkacaksın. Bak. Ne var? Ne var? Ha. Gel. Ne ne ne? Ne olmuş? He? Sen de ateş etsen hadi. Ateş et. De seni de bir öldüreyim şöyle. Kapışalım lan motorcu. Lan ne oluyor? Kapışalım mı hocam?
Şuradan virajı alabilecek mi? Alırken hata yaptım yine. Motor da çok sağa sola yatıyor be abi. Kafaya bak, kafaya bak, kafaya bak, kafaya bak. Uf. Kamu spotu. Motor kullanırken ön kaldırmayın. <laughs> Duman oluyorduk az kalsın. Az kalsın duman oluyorduk. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Nasıl düşmedim lan? Bizim kimdi lan bu adamın ismi neydi? Adamın ismini unuttum. Ya yanlayı yan lan. Ya gel de bunu şimdi. Geri zekalıya laf anlat şimdi. Bak bak. Polis gelse şu an yüzde yüz bu herif bu herif suçlu ama polis beni arıyor. Arkadaş nasıl iş o? Bak bana ateş etmeyin. Sizi bazukalarım, beni sinir etmeyin. Motor yanıyor, kaç. Kaç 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 kaç. Kaçın lan. Oğlum polis. Topuna topuna sıkarım seni. Ama sizi öldürmek istemiyorum. Bak bu da beni ezecek. Utanmasa. Ama ezdirmeyeceğiz. Araba yok mu hocam hiç ya? Bir tane araba verin bana ya. Sen bu eskilerin yarış arabası bu arada. Polis geldi çabuk. Lan bin de kaç lan ha. Karı yatamıyor arabadan ya. Attık ama işte bu. Şimdi virajı alıyoruz. Of. Ne viraj almak hocam, bu ne lan? Polisler de ne yapıyor bu dedi. Biraz saçma viraj alıyor ama olsun. Güzel yanlıyor araba genel olarak. Bu oyuna bir tane Tofaş gider. G T A beşe Tofaş yüklediydik. Orada güzeldi ama G T A San Andreas'ta. Lan ne oluyor lan? Araba boyuna iniyor. İşte el çabukluğu budur hocam. Gördün mü? El çabukluğuyla nana ettik. Şimdi aradan kaykılıyoruz. İşte bu. Of. Gelen vuruyor, giden vuruyor aga. Şuraya bak. Şuradan şöyle. Aha şu, şu ara, ara sokağa giremedim. Konuşamadım lan. İlk defa şu ara sokağa girdim. İlk defa, ilk defa görüyorum burayı. İlk defa, ilk defa, ilk defa. <laughs> Şu an ilk defa facecam'le oyun videosu çekiyorum. O yüzden biraz garip olabilir. Maruz görün. Ama alışacağız bu işe. Ya bu polisler ne kadar salak ya. Lan arkana vurdunca dönüyor bu arabada arkadaş.
Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. İnanın bana. Şu an yaptığım şeyi biliyorum ama. Bir yere saklamam lazım. Çabuk. Kaç. Kaçacağım, kaç. Kaç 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 kaç. Yukarı çık. Kaç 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 kaç. Yorulmadım. Kaç. Kaç. Bak şimdi. Oraya indirmek istememiştim ama olsun. Burası da güzel. Çabuk. İn. Hemen havalanmamız lazım. Hadi. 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 İşte bu dostum. Ben öyle yapmayacaktım. Roket atacaktım. Tuştan unutmuşuz. Şu muydu roket atıyordu? Hangisi roket atıyordu? Farenin tuşu atıyormuş. Hem farenin tuşuyla hem orayı nasıl kullanacağım ben? Şu an çok garip. Dur. Çarpmadım hiçbir yere. Size bir Los Angeles izleteyim yukarıdan. Los Angeles herhalde burası. Şu üçgen binanın üstüne hep konmak istemişimdir. Bu arada üç yıldız olmayınca polisler gelmiyor herhalde. Helikopterle polisler. Şuranın üstüne konabilir miyim? Oha çarptım lan. Oha ne oluyor lan? İşte bu. Burada bir yerde paraşüt olması lazım. Paraşüt orada. Paraşütümüzü alalım. Pervane kafamı kesecekti. Son anda yırttım hocam. Buradan bomba atsam aşağı nasıl öldüreceğim? Bakın. Gidiyor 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 gidiyor. Kayboldu. Of patladı. Attım gidiyor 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 gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Kondu kesin yere. Patladım, okumadı bu sefer. Veya biz göremedik. Çok uzağa düştü. Gidiyor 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 gidiyor. Puf. Düşmeden dönebilir miyim? Ah, döndüm. <laughs> Oradan düşseydim paraşüt vardı ama olsun. Çok binaya yakın da çarpı ölebilirdik. Hadi helikopterimize binip Sikorsky helikopterimize binip burayı terk edelim hocam. Şu şey kapı aşağıya açılıyor, aşağıya. Hmm, binanın en altı katına açılıyor. O kadar sadece. Yani orada fazla bir şey göstermeme de gerek olduğunu düşünmüyorum. Şu an size helikopterle taklatmayı gösteriyorum. Helikopter işte böyle taklatıyor. Gördünüz mü? Bunu sadece Türk pilotları yapabiliyor.
Gördünüz mü? Bak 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 bak. Bak gördün mü? This is professional helicopter driver. Ne dedim ben de bilmiyorum. Şu an burası askeri alan olabilir şu an. Şurası. Şurada polisler görüyorum. Şunları vuramadım burada. Şu an buraya girdiğim anda polisler dolaşabilir peşime. Burası ne? Kule mi? Uf uf. Ya çok sakat helikopter sürüyorum ya. Ben böyle değildim. Benim şey bozulmuş helikopter sürme stili. Yoksa iğne deliğinden helikopter geçirirdim çocukluğumda. Aha, roket atma tuşunu buldum. Alt alt roket atıyor. C T R L şey yapıyor, e, tarıyor. Tamam, şimdilik bendesiniz o zaman. Ortamı galyana getirip katliama sürükleme zamanı. İşte bu. Hele bir köprünün altından geçişimiz de olsun. Oy. Çok sakat işler şu an yaptığım. Şu an ama olsun. Direğe takıldık hocam. Koskoca helikopter direğe kıramıyor. Hayır, çarpma oraya. İşte bu. Roketle binayı. İşte bu. Katliam, katliam. Binalar göçse var ya oyunda çok güzel olacak da kaç senesinin oyunu, biz de çok şey bekliyoruz gibi. Hayır. Hayır. Kontrolden çıktık. Mayday. Mayday, kurtar bizi. Ne oluyor lan? Dur, sakin ol. Helikopter sen bizimsin. Good boy. Good boy. Bizdensin. Korkma. Dur. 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 Yanlış hamle. Bir saniye. Bir saniye. İşte bu. İşte bu. Oradan bir karşı helikopter gördüm gibi. Roketi attım, salladım, tutmadı. Şu ama da tutmadı. Polis arabasını uçurduk. İşte bu. Peşimizde helikopter var büyük ihtimal. Şu an bunun olduğu yerde dönmesi lazım. Q E ile dönüyormuş bu arada. Bakayım. Helikopter sen kendini çarpışan araba mı zannettin? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
He? Ben tarıyorum bu arada. Helikopteri indirdik hocam. Ya siz kimsiniz lan? Kimle dans ediyorsunuz oğlum? İşte bu. Arabaları tarıyoruz şu an. Nasıl? Roketler pat küt küt. Sağlık geçti. Şimdi iki çete üyesi aynı anda yönetebilirsin diyor. Saygınlıkmış. Sağlık okudum. Seni okutan öğretmenleri. <laughs> Helikopter bence yeter gibi lan. Çok fazla katliam yaptık da hala iki polis var peşimizde. Nasıl iş bu? İşte bu this is professional sürüşü. Yan yana helikopter sürebiliyorum. Şu an burası da yasak ol- olması lazım. Yasak diye biliyorum yani. Ama siz yasağınızı dinlemiyorum hocam ben. Güm güm patlatıyorum hepinizi. Yeni şehir bu arada burası. Yol boyu katliamı yapma. Katliamı gördün mü Ahmet? Tersten vurdular vallahi. Sağlık olsun. Nereymiş? Alsant General Hospital diyor. Şunu alsam şu arabayı almam lazım. Yok, şu Mazda'nın peşine gideceğim şu arabayı alıp. Şu Mazda'da acayip gözüm kaldı şu an. Bu Tipo gibi bir şey lan bu araba aynı. Baksana şunun tipe. Ama şu Mazda daha güzel. Mazda yani bu. Uf, bebek. Bebek benim olman lazım. Benim olmasan kimse olmaz. Hocam bak, biz Mazda hastasıyızdır. Bu araba Mazda'ya benziyor. Mazda olduğunu düşünmekteyim de arabayı ilkten pert ettik. O da Mazda. Olsun, o başkasına yar olsun, bu bana yar olsun. Ama araba güzel değil mi arkadaşlar? Araba yani ben buradayım diyor. Bu arada önceki modifiye videomu izlemeyi unutmayın. Bir önceki videomu. Bir önceki değil, bir öncekinin önceki. Çok güzel arabaları, e, şey yapmıştık, yargılamıştık. Bence güzel olduğunu düşünüyorum. Hepinize iyi seyirler o video için. Ya bir düzgün sür şu Ahmet şu arabayı dediğinizi duyar gibiyim ama ne yapayım? Ben böyle seviyorum. Ben ya şimdi benim hatam mı hocam bu? Bu benim hatamsa tamam eyvallah ya. Bu benim hatam değil ki. O benim hatam değildi ama.
Şimdi geçiş. Uf, uçuş. Oy. Oy. Ne oluyor? S O M boş yere hile yazdık. Araba böyle takla döndüyse tekrar düzen. iki yüz on. Hocam patlayacaksın orada sen, haberin yok. Geçmiş olsun. Geçmiş ol. Ee, habersiz. Ölmedi ya lan. Taksici sendeki şan-, taksici sendeki şanstan ben de istiyorum aga. Nasıl ölmedi lan o? Araba patlayınca onun da patlaması lazım. Bir de offroad yapalım. Videoyu sonlandıralım. Şimdi burayı çıkar mı bu araba? Bak çıkar. Ben de jipi alınca işte offroad başlasın şu an. Offroad şu an değil aslında. Sizi bir yere götüreceğim. Orada offroad'umuza devam edelim. Ve arkadaşlar offroad yapacağımız yere geldik. Şuradan şöyle hadi geçin. Offroad'umuz başlasın. Offroad değil aslında. Tam çiftlik gezisi ama olsun. Toprak yol offroad sayılır yani, değil mi? <laughs> Şurayı şöyle bir geçelim. Hocam ne yapıyorsun be ya? Bir dakika bir gol bir ya. Bu ne? Ama bu çiftlik nasıl bir yermiş? Oyunda ilk defa görüyorum burayı ya. Ha, tamamen haritadan işaretledim sadece. Ha, kusura bakmayın çiftlikçi bey. Benim tamamen bir suç bir suçum yok. Arabanın freni tutmadı. Tabi. Ben frene bastım, arabanın <laughs> freni tutmadı. Şöyle şuradan, bunlar yıkılıyor değil mi lan? Kusura bakın hocam. Bilerek yaptım bunları. Siz kusura bakacaksınız ki orada gördüğümü siz de görüyor musunuz? Orada biri var, motorla iş yapıyor. Ama ne iş yaptığı belli değil. Çünkü motorun arkası bomboş. Offroad'umuzu yarıda kesmek lazım. Şu arabamızla. Neyse artık markası bilinmiyor ama yarıda kesmek zorundayım. Burada bir traktör görmüştüm ben. Traktörle çiftlikte gezmek kadar eğlenceli bir şey olduğunu düşünmüyorum şu anlık. İşte bu. Put put yapıyor bak. Şu an çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bizim arabamız orada. Bu arada arkası boş değilmiş bunun. Aha indi. Ne bu? Arabaları ganca niyetine takıyorsak var ya, efsane olacak şu an. Bakayım takabileceğiz mi? Kaldı, kalktı mı? Kalktı ama arabayı kaldırmadı. Arabayı kaldırmıyor hocam. Bir boka yaradığı yok yani, ne o? Oo, uçak geçti.
Takip edelim mi diyeceğim de edemeyiz ki. O gitti uçak. Aynı Ferguson sesi var bunda. Şuraya gidelim bakalım neymiş hocam bunlar. Burası neymiş lan? Bunun aşağı atla mı diyor bana, ne diyor? Bakayım motorla son gaz ne yapacağız orada. Orada motorun fren sağlam yani. Son gazımız bu muydu şimdi? <laughs> Ya yapma ya. Ya hiç olmadı bu şimdi. Hadi kalk. Lan kaç kaç. Çiftlikte bok yoluna öldü demesinler bari. Yıkabileceğiz mi? Yıkamadım. Bence videoyu burada bitirelim. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bana destek vermek istiyorsan kanalıma abone olabilirsin. Ayrıca videomu beğendiysen beğeni butonuna basabilirsin. Benim diğer videolarımı izlemek için de veya şu taraftaki veya şu taraftaki kartlardan birine tıklayarak veya videonun sonundaki kartlardan, videonun sonunda çıkan videolardan birine tıklayarak videolarımı izleyebilirsin. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.